Altında imzalarımız bulunan kağıda bir A dört parçası diyorsanız, şurada arkamızda bulunan bayraklara da iki gün sonra bez parçası dersiniz siz. Hiç kusura bakmayın.
Şu gördüğünüz bayrak Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kanıyla bu rengi almıştır. Ona bez parçası diyecek siz olsanız başkası olsun alnını karışlarım, bunu bilin. Sen haddini bileceksin. Benzetmeyle bile Türk bayrağına bez parçası diyemezsin. Sen haddini bileceksin A K P Grup Başkan Vekili.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Sen bu bayrağı bez parçası diyemezsin.
Sayın milletvekilleri lütfen kürsüdeki hatibi dinleyelim.
Sen haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Bakın artık işin rayı, işin şirası kaçtı.
Sayın milletvekilleri lütfen hatibi dinleyelim.
Ne demek hanımefendi? Senin yayınladığın bildirideki kağıt parçasıyla sen bu bayrağı mı kıyaslıyorsun? Sen bu bayrağı kıyaslayabileceğin hiçbir metin yok. Hiçbir metin yok. Çıkıp özür dileyeceksin buradan. Bayraktan da, partimizden de, meclisten de, tarihinden de özür dileyeceksin. Sen bayrağı bez parçası diyeceksin benzetme yoluyla. Sen bilinçaltını ortaya koyuyorsun. Sen şehide kelle diyen bir genel başkanın grup başkan vekilisin. Sen alnımızı kaldıran bir partinin grup başkan vekilisin. Sen hendekleri, çözüm sürecini, sen, sen kadın mahkemelerini kuran bir partinin milletvekilisin.
Sayın, sayın milletvekili lütfen genel kurula hitap edin.
Ben ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partinin milletvekiliyim. Sen haddini bileceksin.
Sayın milletvekili lütfen.
Bez parçasıymış. Bez parçasıymış. İşte gruplar burada.
Sayın milletvekilleri lütfen kürsüdeki hatibi dinleyelim.
Bir kez daha söylüyorum. Çıkın burada özür dileyin. Özür dileyin.